Verilen parçadan yola çıkılarak sorular değerlendirildiğinde birinci sorunun cevabı döngüsel, ikinci sorunun cevabı gerekli, üçüncü sorunun cevabı süreç, dördüncü sorunun cevabı insan sözcükleridir. Buna göre bulmacaya yerleştirdiğimiz harfleri şifrede istenilen sembollerle karşılaştırdığımızda kare sembolüne N harfinin, kalp sembolüne İ harfinin, daire sembolüne N harfinin, yıldız sembolüne E harfinin denk geldiğini görmekteyiz. Buna göre oluşan şifre nine sözcüğüdür. Doğru cevap B seçeneğidir.